Şoför her dediğimizi yapıyor. Sarışın olmadığım için beni dikkate almıyorlar. Bas şu lanet olası gaza. Biri avradına ara gaz mı verdi de korkuyorsun gaza basmaya? Bu böyle gitmez ve ben de birkaç kuru arkadaşımı aradım. Bana aynen şöyle söylediler. Gurayçi içeride mi? Yani bu şehirde dikkat çekmek istiyorsan ya sarışın olmalısın ya da Buda. E bu yaştan sonra sarışın olamam, değil mi? Ben de Buda olmayı seçtim. Hemen soluğu son Buda bükücü kutsal parmağın yanında aldım. Ne istiyorsun evlat? Şey efendim, karışık şeyler yükler misiniz? Düşünce, his düşünce. Hani bizim Buda'mız eritirdi pulları. Şükürler olsun ki kutsal diye yine kılığına girmedi. Ay, hala giriyorlar mı? Giriyorlar. Ne yapayım? Hindistan obasının başı olarak onlara mesaj ver. Hay günahkar bitches'lar. Kısa zaman içinde Hindistan'ın Justin Bieber oldum. İndime, undime, sone. Saçmalama ya bak, bak orada nasıl var? Ve ilk sürdüm yapma.